E R D Game'den herkese merhabalar arkadaşlar. Elm Creek haritasında ikinci yıldayız. İkinci yılı yarıladık. Ocak ayının gelmesiyle beraber İlkay'la beraberiz. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Arkadaşlar e, premium ve platinum paketleri aldık her ikimiz de. Bundan sonra biraz daha farklı iş kollarına girebiliriz İlkay'la beraber. E, bu anlamda farklı ürünler, farklı iş kollarında deneyimlemiş olacağız. İlkay, e, Ocak ayındayız. Marulumuzu, çileğimizi, domatesimizi satmanın zamanı geldi. Lakin şöyle de bir durum durum var, pardon. Şöyle de bir durum var. Ee, bir farm production pekimiz vardı ya bizim. Onunla beraber gelen bir fabrika var. Salata ya da domates suyu yapabildiğimiz bir fabrika.
Hı hı.
Hazır paramız var iken kuralım mı, ne yapalım?
Ee, yani kurabiliriz aslında abi. Daha mantıklı olur.
elli bin lira istiyor. Ama nereye kuracağız? Temel sıkıntı mesela bu. Şuraya şeye kurabiliriz. Neydi bu? kırk dokuz numaralı tarlanın yanına şimdilik kurabiliriz istersen. Bitince şey yaparız.
Hmm.
Hani biraz daha arazimiz artınca yerini değiştiririz.
Olabilir abi. Olabilir.
O zaman buraya bunu kuruyorum agam ben.
Tamamdır abi.
Bu bölüme de bu şekilde başlamış olalım. Evet, gel. Hemen fabrikamızı, küçük fabrikamızı ziyaret edelim ki uçtun gittin zaten.
Abi biz de öyle abi. Işınlanıyoruz biz.
Yani buradayız. Arkadaşlar burada işte farklı patatesden French fries diye bir şey üretiyoruz. Parmak patates anladığım kadarıyla. Premium patates üretebiliyoruz. Premium patates ürettiğinizde iki tane de domuz yemi üretiyor. Spagetti, domates salçası, karışık salata, yulaf suyu, yulaf ekmeği gibi bir şey anladığım kadarıyla. Patlamış mısır, soya fasulyesi suyu. Ondan sonra şey yapabiliyoruz. Strawberry ice cream, çilekli dondurma. Buğday unu, arpa unu, şeker pancarından şeker yapabiliyoruz. Ekmek yapabiliyoruz gene burada. Kek yapabiliyoruz. Kuru üzüm, üzüm suyu, ayçiçek yağı, kanola yağı, zeytinyağı, mısır gevreği, yağ, peynir. Tabi arkadaşlar buranın üretiminin çok yoğun olmadığını belirtmem gerekiyor. Buradaki temel şey ee, bu fabrika biraz daha nasıl diyeyim sana?
Butik üretim yapılabilen fabrikalar var ya küçük. Onun gibi bir şey, onun gibi bir şey oldu bizim için. Şimdi ne yapalım biliyor musun agam?
Evet abi.
Sen malzemeleri doldur.
E, o paletlerin hepsini buraya mı abi?
Aynen agacım. Paletlerin hepsini getir buraya. Ne kadar domates alıyor, ne yapıyor, ne ediyor bilmiyorum açıkçası. on bin domates, on bin marul oluyormuş. Yani ikişer palet alacak. Biz hemen buranın şeyini çalıştırayım ben.
Tamam.
Karışık salatasıyla şeyini, domates suyunu çalıştırayım. Kalan kısmını da satalım agacım.
Ben direkt ne varsa yüklüyorum o zaman abi. Direkt şey yapıyorum abi.
Aynen, kalan kısmını da bak ona göre satalım. Bu arada ben diyorum ki şu ambarlardan da kurtulalım. Buraları
Aynen abi, mantıklı.
şey yapalım, biraz daha efektif kullanalım. Hatta fabrikayı bile bunları yaptıktan sonra yapsaydık daha güzel de olabilirmiş ha. Bak şimdi geldi aklıma.
I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted. I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me crazy, turn me on, and that's the reason I'ma let you go. 'Cause you and I both know that we can't keep it quiet. So please don't stay the night. Don't try to change my mind.
Evet arkadaşlar, çiftliğimizdeki peyzaj işi bu şekilde tamamlanmış oldu. Çok böyle alengirli bir peyzaj yapmadık açıkçası. Sadece delikleri kapattık, çukurları kapattık. İlkay an itibariyle satış yapmak için gitti. Ben de hemen şu traktörleri bağlayacağım, kasaları bağlayacağım. Onları satacağım. Yeni kasa almak istiyorum. Çünkü bu kasalar arka arkaya bağlanmıyor. Bu da bizim için bir sıkıntı.
She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, and if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold Me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night.
Evet arkadaşlar, bu hiç kullanmadığımız kasalarımızı satıyoruz. Yeni bir kasa alacağız. Burgulu bir kasa alacağız çünkü hasatta tır kullanacağız. Bu nedenle de burgulu bir vagon bizim işimizi daha rahat görecektir. İlkay da bu arada satışını gerçekleştiriyor.
Oh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted. I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me
Evet arkadaşlar, İlkay elimizdeki malzemelerin tamamını an itibariyle satmış durumda. Marullarımız kaldı mı? Satıldı mı hepsi İlkay?
Marulların hepsini aldı.
Aldı mı hepsi?
Hatta da evet, belki yer bile olabilir henüz marul için.
Anladım.
Onu kontrol etmedim.
Evet, kalan domateslerimizi ve çileklerimizi sattık. Yaklaşık olarak otuz otuz beş bin euro kadar bir para kazandık buradan. Elimizdeki kasaları sattık. Yeni bir kasa aldık kendimize. Tek kasaya döndük. Unrealistic kapasite. Ek kullanmayı sevmiyoruz ama yapacak da çok fazla bir şey yok. Gelişmeye çalışıyoruz. Bu dönemde işler olacak. Şimdi ben diyorum ki bugün seralarımızı da kaldıralım. Bu son ald-, son aldığımız tarlanın oraya taşıyalım seralarımızı.
Aynen abi.
Şurayı bir ferahlat, ferahlatalım.
Olur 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 abi.
And she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, And if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do.
Evet arkadaşlar, yeni seralarımızı kurduk. Şimdi bunların ihtiyaçlarını gidereceğiz. Bu arada hayvancılığa da giriş yapalım. Arıları da koyalım diyorum ben İlkay.
Aynen abi.
Hazır paramız varken.
Şimdi de
Must do what's right. Don't make me ask you twice.
Evet arkadaşlar, beş tane yeni sera kurduk. beş tane de arı kovanı kurduk. Bu şekilde hayvancılığa da giriş yapmış olduk İlkay'la beraber. Bu işleri de tamamladık. Hemen şimdi tankerimizi alacağım ve suları doldurmaya başlayacağım ben seralara. Seralardaki üretimleri de hemen açalım. Yeni seralarımızın üretimlerine başlayalım.
I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted. I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me crazy, turn me on, and that's the reason I'ma let you go. 'Cause you and I both know that we can't keep it quiet. So please don't stay the night. Don't try to change my mind. Please don't stay the night. Almost do what's right. Don't make me ask you twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. 'Cause you know I love you by my side. Just don't stay the night. Almost do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I
Evet arkadaşlar, kış aylarındayız. Bir yandan çiftliğimizdeki işlerle uğraşıyoruz. Bir yandan da böyle görevleri yaparak para kazanmaya çalışıyoruz. Maddi durum gene felç durumda. Hemen burayı işçiye teslim ettik. Biz gene seralardaki işlerimize devam edelim.
you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. Almost do what's right. Don't make me ask you twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. 'Cause you know I love you by my side. Just don't stay the night.
I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted.
Evet arkadaşlar, seraların sularını doldurduk. Tankerimizi burada bırakacağım. Gideceğim tohum ve gübre alacağım. Tohum ve gübreleri de seralarımıza yerleştirdikten sonra artık seralarımıza üretime bırakabiliriz bu şekilde. Hatta bizim şeyde vardı bir tane tohum. Onları da alayım. Deponun orada. E, silonun orada. Ne kadar az masrafla ne kadar iş yapabilirsek o kadar karımıza.
Please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Oh. She got a body like a goddess, and she talks so sweet. It's like I can't believe I'm the one that she wanted. Uh, and if I'm really being honest, I know I could be everything she needs if she let me get on it. Yeah. So come here, baby, listen close. Hold me tight, don't let me go. Girl, you know that I'ma want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She'll always find a way around it. I thought she'd be gone, but when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted.
I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest of them all. Make me lose my self-control. All I wanna do is make you feel alright. You drive me crazy, turn me on, and that's the reason I'ma let you go. 'Cause you and I both know that we can't keep it quiet. So please don't stay the night. Don't try to change my mind. Please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night. She got a body like a goddess.
Bu bölümde bir tane üretim tesisi daha kurmuş olduk. Arkadaşlar, üretim sayımız giderek artıyor. Bu da bizim adımıza iyi bir şey. Çünkü üretimin artması demek para demek. Para da an itibariyle çok ihtiyacımız olan bir şey.
That I want you all my life. But I got so much left to do, except for falling in love with you. So I'ma let you keep me up another time. But please don't stay the night. Don't try to change my mind. Baby, please don't stay the night. I must do what's right. Don't make me ask you twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night.
Burada kalan az da olsa bir samanımız var arkadaşlar. Onu da hemen gideceğim, satacağım.
But when I woke up in the morning, she was laying beside me. Uh, she know when she wanted. I can never turn her down. Oh, I probably should have kicked her out by now. But you're the finest Of them all, make me lose my self-control. All I wanna do
Neydi abi bu?
Tamam vardı ya şeyin içinde biraz.
Ha. Ha, o saman sonunda sattım mı abi?
Sattım sana.
<laughs> O burgozu da satsan olur abi ya. O, o hiçbir işe yaramıyor bizde.
Aynen aynen, bunu da satacağım şimdi.
Yani o
Götüreyim de bunu da satacağım. Ondan sattım biraz da.
<laughs> o kadar gereksiz bir alet ki şu an elimizde. Hem yer kaplıyor.
Aynen öyle.
O saman <laughs> kaç bölümdür gözüme batıyor.
Twice. Oh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night. I must do what's right. I'm done being polite. Oh, don't stay the night.
Evet arkadaşlar, bu vagonumuzu da sattık. İyi güzel para geldi, yirmi iki bin lira. Zaten çok kullandığımız bir ürün değil. Bunu da tamamladık ve altmış altı bin beş yüz on üç euro paramız oldu. İlkay da artık son nakliye görevlerini gerçekleştiriyor. İlkay'cığım ellerine sağlık kardeşim.
Teşekkür ederim abi. Senin de eline sağlık.
E R D Game Elm Creek çiftliğinde bugünlük Ocak ayı bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız, bizi bu şekilde desteklerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bir sonraki bölümde görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.